Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'a hoş geldiniz. Ben Örümcek Çocuk. Tehlikeli Yarış'ın dördüncü sezonunda sekseninci yarışı yapmıyorlar. yetmişinci yarışı yapıyorlar şu an yarışçılar. Evet, seksen yarışta dördüncü sezon bitiyordu. on yarış kaldı sadece. Tabii dördüncü sezon bitiyor ama seksen yarış sonra e, gruplarda kimler birinci, ikinci olmuş ona bakacağız. Ve birinciler, ikinciler, üçüncüler kendi aralarında tekrar yarış yapacaklar. Sonra da şampiyon belli olacak. Büyük şampiyon. İşte B grubunda birinci şu an Abuzi ile Örümcek Bebek eşit puana sahipler. E, ikinci de Kamil Dayı ile Kuzen Joker. İkisi de on yedi puana sahip. Bir saniye. Oy demir adam nereye girdi? Vay be, nasıl kurtuldu oradan? Oraya girip de kurtulan pek olmuyor. Demir adam çok basit bir şekilde çıkmayı başardı oradan. Bu arada Demir Adam'ın yarıştığı araba bilin bakalım. Artık biliyorsunuzdur birçok arabayı. Pagani Zonda arkadaşlar, Zonda. Geçenki yarışta B grubundan yine B grubu yarışçıları yarışmışlardı. Ee, Örümcek Bebek ikinci olmuştu. Ondan sonracığıma birinci kim olmuştu? Kuzen Joker olmuştu, evet. Ve Örümcek Bebek'le Abuzi'nin puanı şu an aynı. İkisi de birinciliği paylaşıyorlar. B grubunun sonuncusu da Wolverine'le Hulk arkadaşlar. Demir Adam sekizinci sırada. Şu ana kadar güzel geldi bu yaraya Demir Adam. İleride bir e, teker var. Tehlikeli yay oyası diyebiliriz. Evet, bu yarada da taklasını attı, güzel indi. Şu tekerden geçebilecek mi merak ediyorum. Arabanın içi de çok güzel görünüyor, görüyor musunuz? Direksiyonun ortasında hız göstergesi var, gördünüz mü? Evet, Demir Adam tekere doğru gidiyor. Ve evet, tam ortasından geçmeyi başarıyor. Bu yerler de tehlikeli sayılır. Ama en tehlikeli yerleri geçti diyebiliriz. Şu rampadan da atlayabilirse Demir Adam. Evet, roketi kullanarak atladı arkadaşlar. Bundan sonrası daha az tehlikeli diyebiliriz. İlk yarışmacı Demir Adam acaba yarışı tamamlayabilecek mi? İşte bu kötü, işte bu kötü. Bir şey olmadı ama. Sağ kapısı mı yok? Sağ kapısı koptu sadece. Demir Adam evet güzel yarıştı arkadaşlar ve birazdan bitecek. Çok önemli bir hata yapmazsa işte bu yayda dönüyor ve, ve evet bitecek. Yine roketi kullandı ve bitirdi. iki dakika otuz yedi saniyede tamamladı Demir Adam yarışı. İlk yarışmacı yarışı tamamladı. Tebrikler Demir Adam.
Teşekkür ederim dostum.
Demir Adam yarışı tamamladı. Diğer yarışmacılar da yarışı tamamlayacak mı? Görelim bakalım. Kamil dayı yarışıyor şimdi. Kamil dayı üçüncü sırada arkadaşlar. Ama Kuzen Joker'le puanları aynı. Üçüncülüğü paylaşıyorlar. Kamil dayı, bugünkü yarıştan beklentilerin nelerdi? Hem arabanı bize biraz tanıtır mısın?
Şöyle söyleyeyim yeğenim, biliyorsun ben üçüncüdüm bayağıdır. Ama geçenki yarışta Kuzen Joker birinci olunca direkt üçüncülüğe yükseldiler. Şimdi puanlarımız aynı. O yüzden de ben dedim ki e, en azından iki puan falan alırsam gene üçüncülüğümü korurum dedim. Aha o yüzden de bu yarıştan hedefim en az ikinci olmak. Birincilik de olur. Yani beni yine üçüncü yapar ama garanti olsun.
Bir puan da yetiyor aslında.
He he, ama Kuzen Joker'den aramızdaki puan ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Arabama gelecek olursak arabam Lykan e, Hyper Sport. E, neyin nesi kimin fesi bilmiyorum ama tipi hoşuma gitti le. Bu yüzden aha bunu seçtim.
Evet, e, ben biliyorum hangi ülkenin arabası olduğunu.
Lele ne oluyor le? Le göremiyorum. Ha, göremedim le önümü. Bayağı da hızlanmışım emme. Lele şuradan lele. Lele le. Ya yapma le.
Kamil dayı o kadar hızlı gitti ki direkt pervaneye çarptı ve patladı. Tabii kaput açıldı ya, önünü göremedi. Herhalde orada ne kadar hızlı gittiğini fark edemedi. Neyse, diğer yarışmacıya geçelim. Geldik üçüncü yarışçıya. Toy yarışacak. Arabası da Mercedes A M G G T. Toy'un puanına bakıyorum. on iki puan toplamış. altıncı sırada. Evet, yani ilk üçe giymek için bir şansı var mı derseniz matematiksel olarak devam ediyor. Bu yarışı kazanırsa, birinci olursa zaten iki yarışı kalacak. O yarışlarda da birinci olursa üçüncü sıraya yükselebilir. Ama tabii önündeki yarışçıların hiç yarış puan falan almaması lazım. Yarış kazanmamaları lazım. Yani anlayacağınız Toy'un işi çok zor arkadaşlar. Bütün yarışlarda birinci olsa bile başka yarışlarda puan alacağı için yine de ilk üçe giremeyecek. Çok zor giymesi. Evet, solucan deliğine güzel giydi ama. Toy, şansını nasıl görüyorsun acaba?
Dördüncü sezonda sadece iki yarışta birinci oldum. Üç yarışta da ikinci oldum. Toplayabildiğim puan sadece on iki. İlk kez tehlikeli yarışa katılıyorum. Bu benim ilk sezonum. O yüzden istediğim neticeyi alamadım. Yani ilk üçe girmek için pek şansım kalmadı. Bundan sonraki sezona çok daha iyi hazırlanacağım.
O zaman şu an eğlencesine yarışıyorsun diyebilir miyiz?
Evet evet, bir iddiam kalmadı. O yüzden şu an e, eğlencesine yarışıyorum diyebiliriz. Haydi ama aa, olamaz. Islanacağız biraz.
Toy da Kamil dayı gibi o pervanede takıldı arkadaşlar. Araba denize uçtu. Deniz değil, göl burası. Göle uçtu. Toy da yavaş yavaş, evet. Göle inişini gerçekleştirdi paraşütle.
Araba gölün dibini boyluyor. Toyda mı gidiyor? Evet, biz diğer yarışmacıya geçelim. Toy arabasını çıkaracak galiba oradan. Nasıl çıkaracak bilmiyorum ama. Arabaya bakın. Uf, tabana dokundu. Yazık oldu arabaya. Bu gölün dibinde ne arabalar var, ne arabalar var bir bilseniz. Bir sürü yarış yaptılar sonuçta. Sıradaki yarışmacı Venom arkadaşlar. Arabası da Lamborghini Sion. Evet, yorumlarda bir arkadaşımız istemişti Lamborghini Sion ile yarışın diye. Venom Lamborghini Sion ile yarışıyor arkadaşlar. Çok harika bir araba değil mi? Bugünkü arabalar içinde en hoşuma giden bu oldu benim. E siz hangisini daha çok beğendiniz? Yani lütfen yorumlara yazın. Tabii daha Venom'dan sonra Abuzi yarışacak. Belki onun arabası daha güzel değil. Yani şimdilik ben bu arabayı beğendim. Belki Abuzi'nin arabasını daha çok beğeneyim. Göreceğiz birazdan. Evet. Venom'un puanına bir bakalım. Venom'un on beş puanı var ve beşinci sırada arkadaşlar. Solucan deliğine girebilecek mi? Ne yaptı? Kenarına çarptı, aşağıya düştü, patladı.
Bu kadar kolay olmamalı. Bu kadar, bu kadar basit bir şekilde elenmemeliyim. Böyle saçma bir hareketten dolayı yarış dışı kalmamalıyım. Ama kaldım, ne yapalım?
Venom da yarışı tamamlayamadı arkadaşlar. Geldik bugünkü en önemli yarışçıya. Önemli diyorum çünkü Abuzi bu yarıştan puanla ayrılırsa birinciliği tekrar ele geçirecek. Şu an birinciliği Örümcek Bebek'le birlikte paylaşıyorlar. İkisi de birinci. Abuzi bu yarışta puan alır mısın sence?
Vay dur bakayım. Sıyırdım be. Ah tamam. Evet tabii ki alacağım. Hem de birinci olacağım. üç puan alacağım. Örümcek bebek arkamda kalacak.
Evet, arabanı neden e, Audi T T seçtin?
Çünkü küçük bir araba, kontrol etmesi kolay. Adını da Ayı Boğan koydum. Ayı Boğan. Hıhıy!
Ayıboğan, bir araba için ilginç bir isim.
Bak şimdi bak. Abuzi solucan deliğinin içine girmez. Üstünden geçer. Haydi aslanım. Hadi Ayı Boğanım. Aslan demişim, kusura bakma. Adını unuttum bir an. Evet haydi Ayı Boğanım. Şuraya yumuşak bir iniş. Hop işte böyle. Gördün mü Ayı Boğan'ı?
Gördüm gördüm, güzel gidiyorsun.
Hop işte böyle.
Araba her yere çarptığında sol taraf biraz böyle zıplıyor sanki. Kaput gitti. Abuzi güzel gidiyor.
Şimdi şurada bir pervane olması lazım. Hop, frene bastım. Heh. Şuradan güzelce geçeceğiz. Hop. İşte dur, olmadı olmadı. Tamam oldu. Zaten ben de tam böyle yapmak istemiştim. Yoksa rastgele olmadı yani. Şuradan da bir üç beş takla atayım. Hop. Ayı Boğanım işte böyle.
Çok güzelim ya. Ne kadar güzel sürüyorum. Geldik mi en tehlikeli yere? Şuradan bakalım. Şimdi. Ayı boğan roketledi. Roketi taktı. Roket vitesi rokete taktı. Evet, ortasından. Üstünden de olur ama ortasından geçmeyi tercih ediyorum. İşte böyle. Şuradan da şöyle nazikçe. Ay birazcık sola kaydım ama. Hayır hayır. Olmadı ama bu ayı boğan olmadı. Sana güvenmiştim ayı boğan. Gitti ayı boğan. Kül oldu. Uf. Koşarak yarışı tamamlasam olur mu? Sayılır mı?
Tabii ki hayır, arabayla gitmen lazım.
Hep şu tanklar yüzünden. Hanginiz patlattı bakayım benim arabamı? Sen mi? Terbiyesizler.
Abuzi bu yarıştan puan alamıyor arkadaşlar. Örümcek Bebek'le puanları hala eşit duyumda. Bugünkü yarışın sonuna geldik. Dördüncü sezonun yetmişinci yarışını Demir Adam kazanıyor. Pagani Zonda ile kazanıyor arkadaşlar. üç puanı alan Demir Adam puanı on ikiye çıkardı ve yedinci sıraya yükseldi. Kaptan Amerika sekizinci sıraya indi. Bugün puan alan başka yarışmacı çıkmadı. Birinciler ve sonuncular değişmedi arkadaşlar. Başka bir macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.